Varlıkların ruhsal tekâmüllerinde karşılaşmakla zorunlu oldukları realiteler tanzim edilmiş yapay gerçekler değildir.
Bu gerçekler, bir okulun kendi disiplin kuralları ve dersleri gibi önceden tespit edilmiş şeylerdir.
Ruhsal tekamülde çeşitli realitelerle karşılaşmanın nedeni bu realitelerden bazı tecrübeler ve bilgiler elde etmek ihtiyacının doğup doğmamasıdır.
Bu realitelerle karşılaşmak, bu realitelerin içine girmek ve realitelerden çıkıp başka bir realiteyle karşılaşmak tamamıyla bizim davranışlarımıza ve tekamül ihtiyaçlarımıza bağlıdır.
Tekamül ihtiyacımız özellikle çok çeşitli realitelerle karşılaşmamızı gerektiriyorsa, biz içinde bulunduğumuz ortamı aşmak ihtiyacında kalırız.
Yeryüzüne doğuşumuz, bedenlenişimiz veya tekrar gelişlerimiz, her şeyden önce tekamül ihtiyacımızın yerine getirilmesi onların karşılanmağına bağlıdır.
Doğuşumuzun nedeni budur.
w w w nokta enerji dengeleme nokta com.